Selam millet, ben Serkan. Bugün yeni videomuza hoş geldiniz. Yılbaşına özel texture pack. Bu videomuzun konusu. Yanımda Emre var. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk.
Kanka adam geliyor. Ha tamam, gelmiyormuş. Emre, bu videoya kaç like gelsin?
1000,
O kadar yüksek gelmez. Düzgün söylersek daha güzel olur.
100,
Daha kanal yeni yeni kendine geliyor.
50.
50 like. Bence gelmez. Gençler siz yine de kaç like atsınlar biliyor musun? 20 like atsınlar.
Abi ayarlarım bozuldu ya. O yüzden yol yapamadım.
Hypixel'de kasıyor ya. Gençler aslında biz son oyuncuda çekecektik.
Hmm. Ben orada noob olduğum için.
Giremedik oraya.
Şaka şaka. Vallahi şaka. Güzel oynuyorum da.
Gençler bu yılbaşı özel texture pack'i isteyenler olursa açıklamaya koyacağım. İndirirsiniz. Ya da yorumlara da koyabilirim.
Pek bende de var. Ben de oynuyorum.
Çok güzel değil mi?
Ya Iron Ingot'u falan çok sevmedim.
Ben de.
Ama yani kendine göre yapmış.
Sen
Yılbaşı adı üstünde yılbaşı hediye kutusu kanka.
aynen. Sen şey gördün mü altın elmayı?
Aa, bakmadım.
Çok güzel. Bildiğin var ya, şeker gibi. Ben bu arada ortaya geldim.
Kanka arada 1.16 falan girdiğim için şeyim bozulmuştu. Ayarlarım.
Aynen, ben full 1.16 oynadığım için. Bir de son oyuncuda falan.
Ya ben 9'u V'de 8'de F'de kullanıyorum ya. Bloğu 9'da kullandığım için.
Bir şey söyleyeyim mi? Emerald nasıl biliyor musun? Bildiğin sanki top gibi. 4 tane oldu.
Kanka ya sen olsaydın var ekliyorduk. Canları az.
Kırıyor mu?
Bak kırmadım da canları az. Şeydim. İki kişilerde o yüzden şey yapamadım. Oğlum altın elma. Aa güzelmiş lan.
Güzel değil mi?
Güzel güzel.
İşte ben sana söyledim.
Güzel pek ama ben kullanmam.
Niye? Niye? Şimdi
Ya ben böyle pek. Kanka benim kendi peklerim var ya.
yani, tamam olabilir.
Bak yün tarzı falan acayip iyi bir pek.
Tamam. Sözüm bittiyse ben konuşma yapacağım.
Konuş konuş.
Beyler şimdi bu peki oynayamayabilirsiniz. Belki aranızda kullanacak olanlar da vardır.
Ben bu peki açıklamaya koyduğumda herhangi bir para karşılığında bu videoyu çekmedim. Sadece konu olsun diye ve kanalda ilk defa tekstür pack videosu olsun diye böyle bir video çektim. Umarım seversiniz. Severseniz de devamı gelecek. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup like ve yorum yapmayı unutmayın. Kanka ortaya yardıma gelsene, bloğum bitti.
Kanka bize geldiler bir saniye. Ha o sen misin ya?
Hadi benim hadi gel. Bloğum yok. Benim FPS'im niye çok düşüyor ya?
Bu arada yeşili ben kırdım, haberin olsun.
Oo çok iyi. Kayıtta mı bakayım? Aynen kayıttayız. 3 dakika 4 dakikaya gelmiş. Hadi.
Kanka bu videoyu şeyde çekmeye kalksaydık var ya, craftrise'da sıkıntıydı.
Aynen şu an biz kırılmıştık.
Hayır o yönden değil. craftrise 1-2 gün önce falan çöktü ya.
Aha, biliyorum. Kanka yatağı aç istersen.
Kanka mesela bak arkadaşım mesela aşağı düşüyordun ya.
Hı hı.
Yeniden doğa tıklıyordun ama yine ölüyordun.
Aynen craftrise'de o bak vardı.
Yok, kanka server reset da var mesela. Ben serverdaydım o zaman. Serkan aslında bu biliyorum da bu Golden Apple'ı falan kendisine çevirirsek kanka, yani biz kendimiz bir düzenleme yaparsak güzel bir pack aslında.
Kanka yardım et gel. Uğraşmak yani uzun olur ya.
Ya bu videoya 50 like gelirse
Hı.
oğlum bir şey yazardım ama şimdi sana yazmayayım, ben bunu Furkan abinin videosunda yapıyorum.
Tamam.
Yapayım mı?
Yok yok yapma. Gençler bu arada yakında Discord sunucumuz açılacak.
Yok ya. Evet.
Hepiniz oraya bekliyorum.
Evet.
Sana yardıma geleyim.
Oğlum burası kırık. Mavi de eleme, hiç gelmene gerek yok.
Maviye gidiyorum. Mavi kırık değil.
Ha, gel gidelim oğlum, kıralım.
Abi orada yol var sandım, düştüm ya.
Kanka ben bir pratik yapmam gerek ya bu yol hakkında.
<laughs>
Kanka bize geliyor, bize geliyor. Serkan. Tam gelmiyor kanka, sıkıntı yok. Kırdın mı maviyi?
Bekle. Yok kıramadım, düştüm dedim ya.
Yok ben şey diyorum. Maviyi kırdım diyorum kanka.
Ha, çok iyi. Ben ortaya gidiyorum ikimiz de siz için.
Mavi sıkıntı olabilir ya. Ben base'den çıkmayacağım. Adamda diye set vardı.
Maşallah.
Ya, görünmezlik geçmişti kanka o yüzden.
Bu arada gençler, eğer başka oyunları çekmemi istiyorsanız yorumlara belirtin. Ben de çekerim. Zula, PUBG Mobile vesaire. Mavi sanki bize geliyor.
Zula ben de yok ya.
Ondan sonra Fortnite ve benzeri oyunları. Siz yorumlara yazın. Ben çekerim.
Kanka şunu fark ettim de bende sadece şey var ya.
Ne kanka?
Minecraft var. Harbi. Minecraft, Roblox. Başka oyun yok.
Ben de Roblox'u sevmiyorum.
Geçen sildim. Mavi geldi.
Geleyim mi? Zaten Opsi'yi kıramazlar.
Oğlum aga be. Kanka çocuk opsiyon olduğumuzu düşün bilmiyormuş.
<laughs> Şu an galiba en hızlı gelişen biziz.
Aa, Diamond ışık güzel ya. Aynen. Kanka Diamond kılıç.
Kanka Dia'ya gitsene.
Ne?
Dia.
Hmm. Kanka şey şimdi çocuktan Diamond düştü de bu parlak yani ışık hani takıyoruz ya baş ağacına.
Hı. Evet.
Ondan. Kanka ben istersen bir aqua öğlenmiş.
Pink. Bir onlarla biz kalmışız zaten.
Diamond'a gideyim. Kan istedi ya.
Aynen git. Kanka bize geliyor sarı. Sarı bize geliyor. Aman pink geliyor, pink. Konuşamadım IQ.
Lan kanka.
Alırsın.
<laughs> Alamayacağım da kanka Diamond kazması yok, sıkıntı yok.
Tamam.
Lan var mıymış?
Öbür pink de geliyor buraya.
Şeymiş dur.
Setleri tamamlamak üzereyim. Kaçıyor. Huh. Ben de ortaya
Yo ben hallettim, sıkıntı yok, öldürdüm de.
Hı.
Aa 1v1 kalmışız.
Yok be. Tamam işte. Onlarla biz kaldık.
Hmm.
Ben kaçar. 12 tane zümrütüm var. Ortaya yardımla.
Kanka sen bir base'e gel.
Aynen geliyorum.
Bir base'e gel. Ben şunları bir gideyim kırmaya deneyeyim ya.
Opsiyon olmuşlardır. Gel sana 6 tane zümrütünü vereyim. Onlara sen şey yap. Yalnız onlar tedbirli gelecek ha. Şimdi opsi gördüler ya. Al kanka at.
Aynen çocuk gördü. Eyvallah. Bu arada güzel. Oynadıkça sevmeye başladım.
Öyle mi? Geliyor mu?
Bilmiyorum da bir şey lazımsa normal chest'ten al kanka.
Tamam.
Serkan ben bir gidip şunları kırayım kanka. Base'de dursana.
Tamam. Sen kır. Ben base'deyim. Oo.
Kanka sen de Diamond'a giy. Hep falan açık değil. Görünmezlik içip gelebilirler.
Aynen. Ben onları şey yapayım. Bir dakika.
Sette falan bir büyü bas güzelliğinden.
Ben makas falan aldım. Ne olur ne olmaz.
İyi.
<clears throat> Gençler hala abone değilseniz abone olup like ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi bakalım. Pink geliyor bu arada. Kanka. Geldi.
Alırsın be herhalde ya.
Alırım da. Gel lan buraya. Etinden korkan kemiği olmaz. Diye bir laf var mı?
Hatırlamıyorum.
Ha, ben hatırlamıyorum. <laughs> Nasıl attım? Videoda görürsün nasıl attım çocuğu. 10 dakika olmuş kanka. 4 tane. O çok güzel. Bunlar çok uğraştırdı ya. Bunları bitirmemiz lazım. Çünkü millet sıkılmaya başladı iyice.
Kanka base'den çıksınlar.
Tahmini
Bak base'den çıksınlar, ben de ikisi de base'de bir şey yapamıyorum.
anladım. Sana şöyle bir hediye attım. Güzel mi?
Orada ben sette hızlı vurmaya bir kere bastım, haberin olsun.
Tamam, sorun değil. Ben de zaten çarpma saçtım. Adamsın. Geliyorum. Neredeler? Kanka.
Yeah kanka bir basar mısın?
Efendim? Gördüm gördüm. Final kill.
Geliyorum. Yalnız öbürü de bizi kırabilir ha. Ben şu an sana yardıma geldim de. Şu an beni var ya yorumda linçleyecekler.
Kanka ya.
Yorumda linçleyecekler.
Cana baksana şunun. Aşağı atmışım lan. Oğlum atlayış yapmıştım.
GG.
Yeah.
Evet gençler, bir videomuzun da sonuna geldik. Abone olup like ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.